Herkese merhaba dostlar, ben Serious. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Valorant'ta random hesaplamaya tam gaz devam ediyoruz dostlar. Video başlamadan önce sizlerden ufak bir ricam var ama kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayınız. Güzelinden de bir yorum yaparsanız beni gerçekten mutlu edersiniz dostlar. Bu arada aldığım hesabımı Discord sunucum üzerinden sizlere veriyorum. Discord sunucuma gelerekten hesaplara ulaşabilirsiniz dostlar. Ee, evet. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Random Bayim'deyiz yine, hesaplarımızı alacağız dostlar. Random Bayim'den istediğiniz şekilde güvenilir bir şekilde hesaplarınızı alabilirsiniz dostlar. Bu arada aldığım hesaplar random hesaptır. Hiçbir garantisi yoktur. Yani ne kadar oynayacağınızın vesaire hiçbir garantisi yoktur. Bir gün girersiniz, hiçbir şekilde hesaba giremezsiniz. Yani böyle bir şeydir arkadaşlar. Veya başkaları girer hesaba. Random hesap budur dostlar. Haberiniz olsun. Ondan sonra yok ben hesabı aldım da başkası girdi de ben şey yok arkadaşlar, böyle random hesap alacaksınız bu. Eğer öyle hesap istiyorsanız da e-posta garantili hesap almanızı tavsiye ederim. Yani sizde kalmasını istiyorsanız, sadece sizden başkasının kalma, girmesini istemiyorsanız. Ee, sitemizde garantili ve random hesaplarımız var. Garantili hesaplarda dostlar Chaos, Ion, Gaia, Özel Harekat, Champions, Deli Pop, Ejder, Asil, R G X, Yağmacı Fatih ve Oni var. Tabi biz bugün ne yapacağız? Random hesap alacağız. yüz üç yüzlük var, elli üç yüzlük var, yirmi üç yüzlük var, on yüzlük var, beş yetmişlik var. Bugün biz yirmi üç yüzlük olan paket alacağız dostlar. Gördüğünüz gibi otuz T L'lik bir değeri var dostlar. Bir hesap bir kişi satılmaktadır. Sitemizden daha yüksek, e, skinli hesaplara göz atabilirsiniz. En kaliteli hesap sitesi, hesaplar en uygun fiyattan satılmaktadır. yüzde yüz Avrupa sunucusu yirmi üç yüz arasında gelir. Otomatik teslimat. Beğenmedim ve bu durumlarda iade zaten hiçbir yerde yok dostlar, biliyorsunuz. Banlı kilitliklerde tabii ki değişim oluyor. Mailler değişmemektedir ve, e, bazı hesaplarda değişebiliyor. Onu kontrol etmeniz lazım. Hesap satın aldıktan sonra, e, sorumluluk alıcıya aittir. Zaten bütün her yerde böyledir. İstisna nadir olarak renk paketleri, renk paketleri zaten skin olarak sayılıyor dediğim gibi. Toptan hesap satışı yapılmaktadır. E, hesaplar iki gün random bayim garantilidir. E, bir sorun olursa da ben, benle, benle iletişim kurabilirsiniz dostlar. Evet, bunu alacağım. Hemen geliyorum hesaba girip. Evet dostlar, şimdi aldığımız hesaba girdim ve beş yüz yirmi sekiz V I P bizi karşılıyor. beş yüz yirmi sekiz Valorant Points bizi karşılıyor. üç yüz on beşte radyanetimiz var dostlar. yedi bin yedi yüz kırk dörtte Kingdom kredimiz var işte. Ee, savaş bileti alınmış mı? Öncelikle buna bakıyoruz. Savaş biletimiz alınmamış dostlar ama savaş biletinde buraya kadar ilerlenmiş. Yani otuz dört, otuz dördüncü kademeye kadar ilerlenmiş. Yani hesapta aktif olarak oynanan bir hesap dostlar. Ee, rankına bakacak olursak şuradan. Rankı altın üç dostlar, gördüğünüz gibi gayet güzel. Ee, ajanlarına bakacak olursak ajanların hepsi açık mı? Ajanların da hepsi açık dostlar, gördüğünüz gibi. Şimdi koleksiyona giriyoruz. yirmi üç yüz skinlik koleksiyonu açtım dostlar ve evet, işte bu. Beklediğim görüntü buydu dostlar. Klasiğimize bakıyoruz. Klasiğimizde Yitik klasik bizi karşılıyor. Maksimum seviye bu arada Yitik klasiğim, klasiğimiz. Zafet klas-, Zarafet klasiğimiz var. Son yolculuk klasik, simli klasik, robot tabanca klasik, minnak tabanca klasik, hücum klasik, dokuz canlı klasik var dostlar klasiğimizde. Hızlı ve ölümcül short ile açılışımızı yaptık dostlar.
Onun yanında Kıvrım Shorty, Karabasan Shorty, Kanka Shorty, Hükümdar Shorty, Dahi Çocuk Shorty'miz var dostlar. Frenzy'ye bakıyoruz. Ateş püsküren Frenzy bizi karşılıyor dostlar. Ee, ilk şeyden. Elektrik akımı Frenzy, Havai, Havai Frenzy, Hükümdar Frenzy, Koalisyon Kobra Frenzy, Ragnarok Frenzy var dostlar. Gayet güzel. Ghostlarımıza bakıyoruz. Ghostlarımızdaysa Artisan Ghost'umuz bizi karşılıyor. Yapboz Ghost, Standart Ghost, Sessiz Ghost, Ruh Susturucu Ghost, Kan Davası Ghost var dostlar. Şerif, işte önemli kısımlardan yine Şerifimiz de dostlar. Sihirpunk Şerifimiz var dostlar bir kere. Seyyah Şerifimiz var, Oyun Bitti Şerifimiz var, Kitek Şerifimiz var, Ebedi Şerifimiz var, Barışçıl Şerifimiz var. Abi bu arada Sihirpunk'ımız full. Stinger'da maalesef bir kaplamamız yok galiba. Evet, Stinger'da bir kaplamamız yok. Afet Spectre bizleri karşılıyor ama Afet Spectre ve full artı full bir Afet Spectre dostlar. Full artı fulllük bir Afet Spectre'miz bizleri karşılıyor. Bakilere baktığımızda zaten yükseltilebilir bir bakisi varsa okey de yokmuş. Hükümdar bakimiz var sadece. Olur. Hiç yoktan iyidir. Judge'lara baktığımızda bizleri yapboz Judge karşılıyor abi. Yükseltilebilir. Gayet güzel. Tek bir tane gördüğünüz gibi. Bu arada bu aldığım hesap bir yirmilik şey yirmi üç yüz arasıydı. Haberiniz olsun dostlar. yirmi üç yüzlükten bile böyle güzel bir hesap çıkıyorsa siz düşünün yani. Keytech Bulldog'umuz var dostlar bir adet. Ee, onun dışında Guardian'ımızda Yapboz Guardian bizleri karşılıyor. Yine yükseltilebilir bir silah. Ve sadece bu var zaten. Yapboz Guardian. Phantom'lara baktığımızda bizleri Protokol yedi yüz seksen bir A Phantom karşılıyor abi. Protokol yedi yüz seksen bir A Phantom bizleri karşılıyor. Vandal'a baktığımızda bizleri Ejder Ateşi Vandal karşılıyor. Vallahi billahi çok güzel. Ejder Ateşi Vandal. Keytech Vandal var bir adette dostlar. Gördüğünüz gibi. Vandal da gayet güzel. Marshall'e baktığımızda bizleri Hükümdar Marshall karşılıyor dostlar. Başka da bir skin yok zaten maalesef. Operatöre baktığımızda Ejder Ateşi Vandal, şey Ejder Ateşi Operatör full artı full diye Vandal dedim ben de bilmiyorum. Ondan sonra Keytech operatörümüz var. Standart var. Ares'lere baktığımızda dostlar Yapboz Ares, Ares bizi karşılıyor. Sadece Yapboz Ares'imiz var zaten. Odin'e baktığımızda Asil iki sıfır Odin'imiz var. İşte bu. Başka bir şey olmasına da gerek yok zaten. Şunu da fullleyelim hatta sizler için. Şu şekilde full artı full bir Odin sizlere verelim dostlar yani, değil mi yani? Zaten bizden çıkmıyor değil mi sonuçta?
Ve işte o can alıcı nokta bıçaklar. Bıçaklara bakacağız arkadaşlar derken bıçaklarda ejder ateşi hançeri bizleri karşılıyor arkadaşlar. Yanındaki tek bıçağımız var dostlar, bir adet de. Gördüğünüz gibi iki adet bıçağımız var. Tabii ki biz bunu kullanacağız abi, ejder ateşi varken yani. Mis gibi bıçak abi. Evet dostlar, aldığımız yirmi üç yüzlük hesabı görüyorsunuz. Sizler de bu hesaplara ucuzdan sahip olabilirsiniz. Random bayim aşağıda. Oradan hesaplarınızı alabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar olsun. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Cansınız. İyi ki varsınız. Bay bay.